Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün siz
Bugün sizlerle birlikte ork çalacağız. Ork yarışması, yani piyano. Şöyle bir orkumuz var, büyük.
yani yani piyano da olabilir, ork da olabilir, bilmiyoruz. Şimdi Jingle Bells'ı
Tamam Ömer, sen notaları getirsene.
ne Jingle Bells orada, Jingle Bells orada.
Tamam, Jingle Bells değil o, Jingle Bells. Jungle değil.
Jingle Bells. Ben gidiyorum şimdi. Bütün notaları alıyorum.
İki saat şimdi gelecek.
Kitabı da getireyim mi?
Hadi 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 gel. Hadi.
Bütün notalar bu. İlk önce şeyden başlayalım. Meryem'in kuzusu var. Bu.
Bunu kırk yıl çalan birisi bile çalamaz. Onu atıyoruz. Tamam, çalışıyor.
İlk önce sen çal Meryem'in kuzusu varını.
Tamam, Meri'nin kuzusu var değil o. Meri'nin kuzusu var diye bir nota. Bakın.
Evet.
Kısa küçücük Ömer için ilk notalar seçtik. Ömer de çalabilsin diye. Şöyle kısa. Ben bakmadan çalacağım.
Ben bakarak.
Ya da bakayım ben yine de.
Ben bakarak.
Oraya gözükmeyecek ama. Tamam, bir dakika. Başlıyorum. Orada bir karışıklık oldu.
Evet.
İki hakkımız olsun ya.
Tamam, iki hakkımız olsun. Bu bir oldu.
Tamam.
Ve güzel parça oldu aslında ama.
Siz içinizden belirleyin. Puan verin bize. En sonunda toplayın. Yorumlara yazmanıza gerek yok. Yorumlar kapattım zaten.
Arka
Yazmalar, yazmasınlar.
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmuyoruz.
Unutmayın.
Do nerede? Do burada. Tamam.
Tamam hadi. Parmak mılar üstüne koy.
Tamam. Ya olmadı bu.
Tamam hadi diğer hakkına.
Bence güzeldi. Sen de bir kez yapamadın, ben de bir kez yapamadım.
Tamam hadi.
Bir kez yaptım zaten.
Ama sen geç. Allah, tableti düşürdün anne. Ee, dur, tablet düştü. Ee, biraz da Ömer kapıyı kapat. Kapat. Tablet düştü, özür diliyoruz. Annemin yüzünden. Tamam, şimdi Jingle Bells.
Ben bunu ben direkt kabul
Siz puanları verin. Tamam çekin hadi, ben çalıyorum hadi. İkinci hakkımı da çalayım. Karıştı ya.
karıştı.
Hadi geç. Ya ya. Hadi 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 boş yapma hadi. Tamam hadi. İkinci hakkımı kullanacağım mı?
İkinci hak İkinci hakkımı çalıyorum. Bunda da güzel çalırsan senden bu turun galibi ben oluyorum.
Yo, nereden biliyorsun?
Gelme. Bak.
Yok hayır, onlar belirliyor, biz belirlemiyoruz.
He, onlar.
Tamam hadi hadi hadi. Tamam bunları sen çalamazsın.
O yüzden tek ben çalacağım. Arkadaşlar görsün. Siz de bu şarkıların ne olduğunu tahmin etmeye çalışın. Ömer yanıma geç, şuraya geç.
Yanıma geçti.
Şuraya geç.
Hayır.
Geç.
Hayır, ben buraya.
Sen çalmayacaksın zaten Ömer.
Tamam, ben buraya.
Ömer senin beni desteklemen lazım. Yanlış çalarsan like gelmez.
Ne?
Bana kötü şeyler yaparsan yalnız like gelmez.
Tamam. Tamam.
Bu sence neydi? Tahmin edin, bu kısa bir şarkıydı. Şimdi zor bir şarkı geliyor. Bunu birazcık tahmin etmeniz zor. Parmaklarımı yerleştireyim. Bitti. Şimdi sonuncusunu çalıyorum. Bu da kısa. Bunu biraz anlamanız zor, bir daha çalacağım. Bunun notalarını da söylüyorum. Do, fa, mi, re, sol, sol, la, sol, mi, sol, fa, re, fa, mi, re, do. İlk, ilk e, şeyini de söyleyeyim. Sözcüğünü. Bugün yirmi üç. Hadi. Bu ilkinin yarısı. Bugün yirmi üç. Ni. Bugün yirmi üç ni. Devamı siz getirin. Başka çalacak bir şey var mı? Jingle Bells ve Mary'nin Kuzusu'nu bir daha çalalım. İstiyor musunuz? İstiyorlardır bence. Sadece seçelim bir tanesi.
Tamam.
Mary'nin Kuzusu'nu çalayım. Jingle Bells. Jingle Bells bak başka bir modda çalacağım şimdi. Şimdi Jingle Bells birazcık değişik geliyor.
Şarkı da var bu notalarda.
Bir dakika, biraz sesini açalım. Uzatıyor bu sesi. Böyle bir Mary'nin Kuzusu'nu da çalın, çalayım, görünün. Görün yani.
Bir de buradan bir kısa şarkı daha çalayım. Bir daha görün yani. Biz uzatmak için değil. Hadi. Bu videonun sonuna geldik. Mary'nin Kuzusu ve Jingle Bells söyledik. Diğer şarkıları tahmin edeceksiniz. Artık internetten de bakar mısınız bilmiyorum. Bir tanesinin notasını da söyledim. En, en son çaldığımın. yirmi üç ni'yi söyledim. yirmi üç ni'yi şimdi söylemiyorum da. Bak şimdi bak. Anne sessiz ol.
Arkadaşlar bir daha bir daha hatırlatıyorum.
Videoyu beğendiyseniz... Anne yapma ya. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet, bir daha hatırlatıyorum.
Yavaş kapat anne. Evet. Hadi sen kapatmaya git, ben çalayım.
Videonun daha sonuna geldik.